Merhaba arkadaşlar. Her ay yaptığımız klasikleşen SUV, sedan, hatchback kasa araçların ÖTV muafiyetli fiyatlarını ve teknik özelliklerini belirttiğimiz videoları Kasım ayı itibariyle engelli raporuyla alınabilen en kaliteli ve en uygun araçlar şeklinde yapacağız. Araçların bollaştığı ve yeni ÖTV muafiyeti üst limitine sayılı günlerin kaldığı zamanlarda bile bayiler ve galeriler aylardır ellerinde tuttukları araçları insanlara ekstra rakamlara vermeye çalışıyorlar. Otomobil simsarları şu an piyasa durmuşken hem ellerinde kalan yılı devrilecek olan otomobilleri bir an önce satmaya çalışıyorlar, hem de 3 ay öncesine kadar hüküm süren geleneği, yani fazla rakamlar istemeyi ihmal etmiyorlar. Artık koz tamamen sizin ellerinizde arkadaşlar. Bayiler ve galeriler artık piyasayı düşürmeye ve sizin kurallarınıza göre oynamak zorundalar. Bakmayın siz bazı bayi ve galerilerin geçmişi özlemelerine ve hala yüksek rakamlar isteme çabalarına. Çoğu markada artık araçlar var ve haraç olarak istedikleri 100 binler, 200 binler artık eskilerde kaldı. Kimse bu rakamları vermez. Artık çünkü hem otomobil yatırım aracı olmaktan çıktı hem de kredi muslukları kapatıldığı için bu rakamlara araç satacak enayi bulamazlar. Bir de yıl sonu yaklaşıyor. Satmak zorunda oldukları kotayı dolduramadılar ve herkes yeni ÖTV muafiyeti üst limitini bekliyor. Kısaca tüm kozlar artık son kullanıcıların ellerinde. Her zaman söylüyoruz, ekstra rakamlar vermeyin arkadaşlar. Hele ki şu bitik piyasada hiç vermeyin. Gelelim Kasım ayında engelli raporuyla alabileceğiniz kaliteli araçlara. Listemizin ilk sırasında son dönemlerde ÖTV muafiyetli satışlarda adını duyuran Kia Stonic var. Stonic'in manuel ve otomatik vitesli başlangıç paketleri şu an ÖTV muafiyetiyle satılıyor. Otomatik vites Cool 1.4 modelini de alabildiğiniz için manuel Cool 1.2'ye bakmanızı tavsiye etmem. Zaten ikisi de yaklaşık aynı rakamlara veriliyorlar. Ama Cool 1.4 hem motor gücü hem de otomatik vites olmasından dolayı tercih edilmeli. B segmenti benzinli SUV 100 beygir gücünde ve 133 torka sahip. Bagaj hacmi 352 litre olan araç ortalamada 6.9 litre yakıt tüketiyor. Liste satış fiyatı 1 milyon 45 bin TL olan Stonic'in ÖTV muafiyeti satış fiyatı da 581 bin TL'ye denk geliyor. Bu araca maksimum 600 bin TL'ye kadar fiyat verilebilir. Opel Crossland. Şu an liste satış fiyatı ÖTV muafiyetini aşmasına rağmen muafiyete sokulup satılan araçlardan Crossland. B SUV kategorisinde uzak ara en beğendiğim araç diyebilirim. Kronik hararet sorunlarını bitirdikten sonra en revaçta olan B SUV oldu. Crossland'in hem manuel hem otomatik giriş paketleri ÖTV muafiyetiyle satılıyor. Fakat bayilerinde fiyatlar arasında büyük bir uçurum var.
Bir bayisi 560 bin TL derken diğeri 650 bin TL diyebiliyor. Bundan dolayı Opel Türkiye'ye telefon açıp stoğunda Crossland bulunan bayileri öğrenip sırayla bayilerinden fiyat alın ve en uygun rakamı veren bayiden aracınızı alın. Kurumsal firma bir bayi ne diyorsa diğeri de aynı şeyi der diye düşünmeyin. Bayiler arasında çok farklar oluyor. Opel Crossland Essential otomatik vitesli B segmenti benzinli bir SUV. Aracın turbo motoru 130 beygir gücünde ve 230 torka sahip. Bagaj hacmi 410 litre olan araç ortalama 4.9 litre yakıt tüketiyor fabrika verilerine göre. Tabi bu rakam son kullanıcılarına göre 6.5 litre civarlarında. Liste satış fiyatı 1 milyon 223 bin TL olan aracın an itibariyle ÖTV muafiyetli satış fiyatının 679 bin TL olması gerekirken Crossland'i Nisan ayı fiyatlarından satıyorlar. Ve aracın fiyatı 1 milyon 45 bin TL'ye düşüyor. Bu rakam üzerinden de birçok bayisi 560.800 TL'ye aracı veriyor ÖTV muafiyetli olarak. Listemizin 3. sırasında MG ZS var. Pandemiyle birlikte master markalara özenip araçlarını satmayan ve en sonunda araç piyasası patlayınca mecburen tüm modellerini çıkarıp satmaya çalışan MG, birçok markada olduğu gibi satış yapamayınca ÖTV muafiyetli satışlara tutundu. Otomatik modeli olan Comfort 1.0'ları ÖTV muafiyetiyle satmaya başladılar. Comfort 1.0 benzinli B segmenti bir SUV. Aracın 111 beygir gücündeki turbo motoru ortalama 7.2 litre yakıt tüketiyor arkadaşlar. Liste satış fiyatı 1 milyon 69 bin TL olan MG ZS Comfort 1.0'ın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 580 bin TL'ye denk geliyor. Honda City Elegance 1.5 B segmenti benzinli sedanın 121 beygir gücünde motoru ve 145 azami torku var. Otomatik vitesli araç ortalama 6.2 litre yakıt tüketiyor ve 519 litrelik bagaja sahip. Liste satış fiyatı 976.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 543.000 TL. Peugeot 208 Prime 1.2 PureTech. B segmenti benzinli hatchback kasa araç 100 beygir gücünde motora ve 205 azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalama 4.3 litre yakıt tüketiyor ve 311 litrelik bagajı var. Bugün itibariyle bas paket olan Prime 1.2'ye 26.000 TL zam geldi ve aracın fiyatı 997.000 TL'den 1 milyon 23 bin TL'ye çıktı. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 570.000 TL.
Şu koşullarda bile zam yapma gafletinde bulunan markalara sakın tamah etmeyin. Eninde sonunda piyasa gerçekleriyle yüzleşecekler. Birçok marka fiyatlarında indirim yaparlarken bunlar neyin peşindeler anlamak mümkün değil. Citroen C3 Aircross. C3 Aircross'un da hiçbir modeli ÖTV muafiyetine girmemesine rağmen son 2 aydır neredeyse tüm araçlarını ÖTV muafiyetli olarak sattılar ve stoklarını eritmek üzereler. İlan sayfalarında da siz de sıkça görüyorsunuzdur. Galeriler bayilerdeki C3 Aircross'ları toplayıp hala ekstra paralara satma peşindeler. Sakın oyuna gelmeyin arkadaşlar. Bayilerinden olması gereken rakamları almaya çalışın. Firebolt 1.2 modeli B segmenti benzinli bir SUV. Crossland ile birlikte piyasayı domine eden B SUV'lerden. Aracın 130 beygir gücünde motoru 230 azami torka sahip. Ortalama 5 litre yakıt tüketen aracın bagajı da 410 litre. Liste satış fiyatı 1 milyon 88 bin TL olan araç ÖTV muafiyetli olarak 590 bin TL'ye satılıyor. Seat Arona Style 1.0 Eco. B segmenti manuel vitesli benzinli SUV'nin 95 beygir gücündeki motoru 175 azami torka sahip. Ortalama yakıt tüketimi 4.9 litre olan Arona, daha önce birçok belirttiğim gibi piyasadaki en dolu araçlardan. Çünkü sürüş destek sistemlerinin hepsine sahip. Biz bu araçları bulamıyoruz diyen arkadaşlar tam anlamıyla araştırma yapıp markaların Türkiye distribütörlerine ulaşsınlar. Onlar hangi bayide hangi model varsa teker teker söylüyorlar. Sadece kendi ilinde araç arayıp bulamayanlar bu araçlar satılmıyor diyorlar. Halbuki şu an bile sarı sitelerde bu araçların hepsinin ÖTV muaf satıldığını görebilirsiniz. Sadece kendi ilinde araç arayıp bulamayanlar bu araçlar satılmıyor diyorlar. Halbuki şu an bile sarı sitelerde bu araçların hepsinin ÖTV muaf satıldığını görebilirsiniz. Liste satış fiyatı 1 milyon 25 bin TL olan Arona'nın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 570 bin TL. Renault Megane Joy 1.3 manuel. Renault geçen ay sürpriz bir kampanya yapıp kendi sitesinden ÖTV muafiyetli satışlarını duyurmuştu. ÖTV muafiyetini aşan giriş paketini ÖTV muafiyetli olarak satışa sunmuştu. Bu ay içinde kampanyaları güncelleniyor. Kasım ayında değişik kampanyalar görebiliriz arkadaşlar. Megane Sedan 1.3 C segmenti benzinli bir sedan. Aracın 140 beygir gücünde motoru 260 azami torka sahip. Araç ortalama 7 litre yakıt tüketiyor ve bagajı da 503 litre. Liste satış fiyatı 1 milyon 31 bin TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 562 bin TL.
Dacia Duster Essential 90 BG. C segmenti benzinli SUV'nin 90 beygir gücünde turbo motoru ve 160 azami torku bulunuyor. Manuel vitesli otomobil ortalama 6.4 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de 478 litre. Liste satış fiyatı 985.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 547.000 TL. Dacia'dan Kasım 15'e kadar kampanyalar bekliyorum ve otomatik vitesli Essential 150 BG modelini ÖTV muafiyetli satacaklarını düşünüyorum. ÖTV muafiyeti üst limiti arttırıldığı zaman birçok master markanın SUV'leri ÖTV muafiyetiyle alınabileceği için şimdi pastadan pay almak zorundalar. Şu son iki ayı değerlendirip otomatik Duster'ları da engelli bireylere vermeliler bence. Hyundai Bayon 1.4 Jump Otomatik. B segmenti benzinli SUV şu an piyasada en revaçta olan araçlardan. Otomatik vitesli aracın 100 beygir gücündeki motoru 134 azami torka sahip. Ortalama yakıt tüketimi 7 litre olan Bayon'un bagajı da 411 litre. Bayon'ları galeriler toplamış ve yine ekstra rakamlara vatandaşa iteleme peşindeler. Sakın oyuna gelmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi artık ipler tamamen sizin elinizde. Ona göre hareket edin. Liste satış fiyatı 950.000 TL olan Bayon'un ÖTV muafiyeti satış fiyatı da 528.000 TL. Bu ay ÖTV muafiyetli araç satışında çok kritik. Özellikle ayın sonlarına doğru değişik kampanyalar gelebilir. Arkadaşlar, tetikte olmanızda fayda var. Toyota Corolla için kampanya yaptı. 3 günde stoklarını bitirdiler. Hem bekleyenler için hem de marka için olumlu oldu bu durum. İnşallah diğer markalardan da sırayla böyle kampanya haberleri gelecek. Yarın da engelli raporuyla ÖTV muafiyetli olarak alabileceğiniz uygun fiyatlı araçlara bakacağız. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.